Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yılan yakaladık ama öldürdük arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama halen yaşıyor. Ya yarın falan ölür herhalde arkadaşlar. Şimdi gömeceğiz bunu arkadaşlar toprağa ama videoda gömmeyeceğiz. Gördüğünüz gibi kuyruğunu kıpırdatıyor arkadaşlar. Bakın. Bu arada bu oyuncak falan değil. Kafasını gösterelim kameraman. Gördüğünüz gibi kafası. Arkadaşlar bu da şurada ağzı var. Ama siz biz ezdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok korkunç. Bu arada bunlar zehirli arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şuraya bakın arkadaşlar nasıl kıpırdatıyor. Kıpırdıyor yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok çirkin.